Merhabalar, sizce her gün düzenli kitap okumanın bizlere faydaları neler olabilir?
Merhaba, her gün düzenli kitap okumak bizim kelime dağarcığımızı genişletir. Ee, çocuklarımız düzenli kitap okursa ve bunu alışkanlık haline getirirlerse soruları daha çok kolay çözerler, daha çok odaklanırlar. Hmm, Millet olaraktan da bunu alışkanlık haline getirmeliyiz. Kitap okuma alışkanlığı.
Okulumuzda yürütmüş olduğumuz READ-MATİC projesi hakkında sana birkaç soru soracağım ve senden bu soruları cevaplamanı istiyorum.
Olur, tamam.
bir. Okulumuzda yürütülmekte olan READ-MATİC projesi hakkında neler düşünüyorsun?
Bu proje sayesinde kitap okumanın önemini öğrendim. Kendim de kitap okumaya başladım.
iki. Kitap okurken nelere dikkat etmeliyiz?
Kitap okurken sessiz ortam olmasına dikkat etmeliyiz. Çünkü okuduğumuzu daha iyi anlamak için daha iyi oluyor.
üç. Her gün düzenli kitap bize neler kazandırır?
E, tabii ki her gün düzenli kitap okursak daha çok bilgilendirir, kendimiz de bilgileniriz. Daha çok şey öğrenmiş oluruz. Yani bizim için de faydalı olur diye düşünüyorum.
dört. Kitap okumak için zaman ve mekan belirlemek gerekir mi?
Aslında çok da gerekmez. Çünkü kitabı istediğin yerde okuyabilirsin. Önemli olan okuduğunu anlamak, bilgilenmek yani.
beş. Kitap okurken not tutmalı mıyız?
Eee, tut, tutmak gerekir tabii ki. Çünkü hani e, ne kadar günlük kitap okudum, neler öğrendim, ne kadar okuduğuna dikkat etmek için not tutmak daha faydalı olur.
altı. E, kitap, e, ailemizle kitap okumak güzel bir şey mi?
Tabii ki de çok güzel bir şey. Çocuklarımıza da hani örnek olmak için, kendimiz de bilgilenmek için kitap okumak her zaman faydalıdır. Ailemize de, kendimize de, çocuklarımıza da çok faydalı olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Kitap okurken nelere dikkat etmeliyiz?
Kitap okurken e, sessiz bir ortamda olup olmadığımıza dikkat etmeliyiz. Sessiz bir ortamda kita- okuduğumuz kitabı anlama olasılığımız daha yüksek olur. E, okuduğumuz kitabın her sayfasından sonra e, bir kitabı anladık mı ya da o sayfadan ne anladık onu bir düşünelim kendimizce. E, kitap okumak e, çok güzel bir şey ve kitap okumayı e, çok kitap okursan e, o şekilde hızlandırabilirsin.
Peki, ailemizle kitap okumak güzel mi?
Aileyle kitap okumak çok güzel bir şey. E, hep birlikte kitap okuduğumuz zaman birbirimizle bilgi alışverişi yapıp e, bilmediğimiz cümleleri ve kelimeleri birbirimize sorabiliriz.
Teşekkürler.
Seninle READ-MATİC projesi hakkında konuşmak istiyorum. Okulumuzda yürüttüğümüz READ-MATİC projesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, ne düşünüyorum? Küçükten büyüğe herkesi kitap okumaya teşvik eden, e, aile ve çocukların birlikte eğlenceli vakit geçirmesini sağlayan, e, çocuklarımızın kitap okuyarak hayal gücünü geliştiren, e, kelime dağarcığını geliştiren e, çocuklar olmaya yönlendirdiğini düşünüyorum.
Teşekkürler.
Her gün düzenli kitap okumak bizlere ne kazandırır?
Kelime hazinemizi geliştirir, sorulara hızlı ve güzel cevap vermemizi sağlar, hayal gücümüzü kuvvetlendirir.
Peki ailemizle kitap okumak güzel mi?
Evet, çok güzel. Ayrıca hem vakit geçiriyoruz hem de eğleniyoruz.
Ee, kitap okurken nelere dikkate almalıyız?
Sessiz ortama ben daha çok dikkate alıyorum.
Kitap okurken not almalı mıyız?
Bence romanlarda, masallarda not almaya gerek yok ama ders kitaplarında almalıyız tabii ki.
Ee, kitap okurken yer ve zaman önemli mi?
Bence önemli değil ama gürültüsüz ortam olması önemli.